Baştan dedik ki elimizde ülkemizin her coğrafyasında her bir vatandaşımızın nimet olarak gördüğü ekmekle geldik. Çünkü biz bu kavgayı ekmeğimiz için veriyoruz. Başka hiçbir talebimiz yok. Evimizde her gün tenceremiz kaynasın. Çoluğumuz çocuğumuz aç kalmasın. Ele güne muhtaç olmayalım. Ülkemizin ürettiği bütün geliri adil ve hakça paylaşım için bu mücadeleyi yapıyoruz. İş başındaki yirmi üç yıldır ülkeyi yöneten A K P iktidarını da uyarıyoruz dedik. Bu ülkenin zenginliği varsa bu zenginlik sadece üç beş milyon azınlığın değil seksen beş milyonun hakkıdır. Dolayısıyla her bir zenginliği insanımızın emeği, alın teri ve üretimle bağlantılı olarak her bir vatandaşımıza adil bir bölüşüm, adil bir paylaşım yapılmalıdır.